Bir pompon terlik, sekiz tane saç fırçası, yar için M P üç çalar ve rengarenk kravatlar canım.
Ödemenizi nasıl yapacaksınız?
Ne ödemesi canım?
Aldıklarınız?
Ben bir şey mi aldım canım? Ah, pardon. Buyurun. Kredi kartım.
Ver. Şifreniz?
Ne şifresi canım?
Kartınız çipli. Artık dört rakamlı şifrenizi kullanacaksınız. Böylesi daha da güvenli.
Öyle mi canım?
Kredi kartıyla alışverişlerde şifreyle ödeme dönemi başladı. Chip and Pin. Şifreni gir, yani imzanı tuşla.
Şelale Hanım, bir imzanızı alabilir miyim?
Post makinen nerede canım? Üç kat boya, dört kat fön, bir de manikür canım. Saçlarım nasıl olmuş canım?
Tek kelimeyle kıpkırmızı.
Aa, ne yapıyorsunuz? Benim kredi kartım çipli. Öyle yandan çekilmez ki.
Pardon, pardon. Eski bir alışkanlık işte.
Eller yaşlı başlı bir herif, beyaz saçlı.
Şifreniz?
Saçlarım bozulmadan tuşlamalıyım canım. Saçlarım canım.
Kredi kartıyla alışverişlerde şifreyle ödeme dönemi başladı. Chip and Pin. Şifreni gir, yani imzanı tuşla.
Aa, Okan Bey canım. Siz de mi şifrenizle boyatıyorsunuz canım?